Merhaba, ben Ender Mağazaları İnsan Kaynakları Direktörü Yusuf Levent. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri mağazacılığın öncü şirketlerinden biri olarak varlığını devam ettiren Ender, bugün başta İstanbul, Adana, Mersin gibi büyük illerimiz olmak üzere on iki ildeki yirmi dört şubesi ve tamamı kendi öz sermayesiyle müşterilerin talebine otuz altı yıldır karşılık vermektedir. Üstün ve özgünlüğe sahip ürünlerini içten ve güvenilir bir pazarlama anlayışı ile müşterilerine sunmakta olan Ender, gıda dışı perakende sektöründe büyük mağazacılık yatırımlarıyla yeni istihdamlar sağlamakta ve çalışanlarının kişisel ve mesleki gelişimine katkıda bulunmaktadır. Ender Akademi bünyesinde siz de kariyerinizi şekillendirmek ve dinamik bir sektörde bizimle beraber olmak isterseniz sizleri de Ender çatısı altında görmek isteriz.